Şimdi ineceğiz mi?
Ben bir problemim gel.
Evet arkadaşlar, tramvaydan indik. Forever young. Biz ifşa, gölge ifşa. Din din. Şimdi arkadaşlar biz eve gidiyoruz.
Çek çek. Gel.
Bağıran köpek sesleri duyabilirsiniz. Kurt sesleri pardon.
Gel.
<laughs> Biz tramvaydan daha yeni indik ve birisi aradığı için, amcam aradığı için şu anlık video bölündü. Yani 1 milyon kere aynı şeyi tekrarlıyorum.
Tekrarlıyor.
Zaten diğerinde yüzümüz gözükmüştü. Ve diğer kişinin izni olmadan da paylaşılmaz. Diğer kişiler de azıcık gözükmüştü. O yüzden.
O yüzden.
Evet.
Benim bana hepsini konuştu.
Diğer kişilerin izni olmadan paylaşamayız. Bunu YT'de paylaşacağım Dinoş. O yüzden ifşa çekmeyeceğim.
Ama aslında bilgilerimi.
Burada bir şeyler yazıyor arkadaşlar ya. Şeyden gözükmüyor güneşten. Hava çok güneşli. Antalya'dayız.
Sare.
Biz Antalya'da yaşıyoruz. Bana Burdur'da diyorum diye Burdur'da yaşıyor diyenler var.
Anam.
Yine telefon düşecek. Bu yol tanıdık geldi. Forever young. Evet, şimdi köprüden geçeceğiz.
Ben şimdi çok güzel bir
Arkadaşlar ben 13 yaşındayım. Lina
14.
Evet. Lina 3 Şubat doğumlu, ben 17 Şubat. <laughs> Arada çok farklı. Ama yıllarımız farklı arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben zayıf olduğum için şu anlık 12 yaşlar bana oluyor.
Buradan gidelim gel.
Gidiyoruz. Evet, şimdi köpeğin oradan geçeceğiz. Kurt gibi bağıran köpek demiştim, oradan geçeceğiz.
Bak yine yürüyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar içimde bir telaş var. Ya sırtımız yere gelmiyor bizim düşmanımızın cesareti önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurdaş. Duysun cihan, duysun beriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal yıldızım, beyaz ve kırmızı sensin yolum.
Cumhuriyet parla parla.
Gidiyoruz.
Ben de çekeceğim, ben de çekeceğim, ben de çekeceğim, ben de çekeceğim.
Düşünmeden çek. Gidiyoruz işte. İfşa gidiyoruz.
İfşa çekme.
Şu şekilde. Ben de etten kemiktendim elbet. Ben de bir gün geçecektim elbet. İki Mustafa Kemal var bunun. İşte ben onun ikincisi.
Dur anahtar.
Anahtar sende mi?
Benim de evin anahtarı var.
Ben senin evi ifşa alayım.
Hayır. İstemiyorum.
İfşa alamayacağım tamam. Ama geleceğim. O burada çalışma var da. Geldik arkadaşlar.
Beren sen babaannemin evine topu al ve al aşağı in. Tamam mı?
Tamam. Ama benim topum neden kirleniyor?
He?
Neden topum kirleniyor?
Getirmiştim.
Kız ben onu evde oynamak için getirdim.
Allah.
Duvarla paslaşacağım. Senle paslaşalım evde ya.
Ay arkadaşlar çok yoruldum.
Almak gitti mi abla?
He?
Almak
Bilmiyorum ya.
Ay. Allah düşüyorum.
Ben geçiyorum arkadaşlar. Buraya doldurayım.